Kanalımıza hoş geldiniz.
Yepyeni bir çalışma ile daha karşınızdayız.
Bugün sizlerle İngilizce cümle kurma yirmi yedinci dersi yapacağız.
yirmi yedinci derste ne öğreneceğiz peki? Soru sormayı öğreneceğiz ama hangi soruları? W H harfleriyle başlayan soruları. Biz bunlara ne diyorduk? When, why, where veya en sonuncusu who gibi. Peki nasıl yapacağız bunları? Örneğin you will drive car. Sen araba süreceksin diyor. Evet. Will'i başa alacağız. You ile yer değiştireceğiz. Sonra da başına bu sorulardan birini ekleyeceğiz. Örneğin will you work?
Çalışacak mısın?
Başına bir tane W H questions geldi. Ne oldu bu?
Ne zaman çalışacaksın?
Yani ne zaman çalışacak mısın değil. Ne zaman çalışacaksın? Yapalım biraz. When will you leave?
Ne zaman ayrılacaksın? When will you marry?
Ne zaman evleneceksin? When will you complete?
Ne zaman tamamlayacaksın? When will you go to your bed?
Yatağına ne zaman gideceksin? When will you take off mask? Özür dilerim, will we? Biz maskeleri ne zaman çıkaracağız dedi. Çıkaracak mıyız yakında sence?
Pek sanmıyorum. <laughs>
When will she do biology homework?
Ne zaman biyoloji ödevini yapacak?
Evet. Şimdi sıra sizde. Bunları siz çevirin lütfen. When will you eat? When will you start?
When will you write? When will you sell?
When will you?
Drink.
Ne zaman kapatacaksın diye soralım. When will you?
Close.
Şimdi when'i tamamladık gözüküyor. Bir de where var. Neydi where?
Nerede?
Şimdi you will sleep cümlesini, uyuyacaksın cümlesini şey yapacağız. Nerede uyuyacaksın diye soracağız. Ne yapıyoruz? Önce soru yapıyoruz. Will you sleep? Sonra biraz sağa kaydırıyoruz. İstersek başına ne koyuyoruz? Where koyuyoruz. Where will you sleep? Ya da az önce öğrendiğimizi koyarız. When will you sleep? Nerede uyuyacaksın?
Ne zaman uyuyacaksın?
Peki. Where will you stay?
Nerede kalacaksın? Where will you hide the money? Where will you spend your holiday? Where will you buy stroller?
Stroller'ın ne olduğunu görüyoruz zaten.
Where will you change your clothes?
Where will you meet? Nerede buluşacaksın? Buna bulaşacaksınız da diyebiliriz, değil mi? You aynı zamanda siz demek. Where will you beat drum?
Nerede gitar, nerede davul çalacaksın?
Evet, beat dövmek, vurmaktı, değil mi? Play drum olmuyor, daha çok beat drum oluyor. Peki, şimdi sıra sizde. Where will you work?
Where will you find?
Where will you put?
Where will you ride bike?
Where'i de tamamladık. Şimdi ne geliyor bakalım? Who yani?
Kim?
Şimdi kimle ilgili şöyle yapalım. Önce you will eat, yiyeceksini soru yaptık. Will you eat? Başına when koyabiliriz. Ne zaman yiyeceksin? Where koyabiliriz. Nerede yiyeceksin? Ama who'yu koyduğumuz zaman sen ne yiyecek, kim yiyeceksin olmuyor. Who'yu koyunca neyi yok ediyoruz? Şunu yok etmeliyiz, tamam mı? Yani who will'den sonra bir fiil gelebilir. Yapalım hemen. Who will help?
Kim yardım edecek?
Who will wash the dishes?
Kim bulaşıkları yıkayacak? Who will be the first?
Kim birinci olacak? Kim kazanacak? Who will push the car?
Kim arabayı itecek?
Who will answer?
Kim cevap verecek?
Who will apologize?
Kim özür dileyecek?
Who will come with me?
Kim benimle gelecek?
Ya da kimler, değil mi? Bunu çoğul kullanabiliriz. Eğer çağıracağımız kişi birden çoksa öyle çevrilir. Peki, who will say?
Kim söyleyecek?
Şimdi sıra sizde. Kim oynayacak?
Who will play?
Kim taşıyacak?
Who will carry?
Kim boyayacak?
Who will paint?
Kim ezberleyecek?
Who will memorize?
Kim söyleyecek? Say vardı. Şimdi de tell'i söyleyelim. Who will tell? Kim söyleyecek? Şimdi who'yu da tamamladık. Hızlı gidiyoruz. Bir de what vardı. Yani ne? Neyli yapalım biraz da. Hadi bunu dolduralım. What will you?
Drink.
Ne içeceksin oldu. Bir tane daha gelsin. What will you?
Watch.
What will you?
Read.
Güzel, hızlanıyoruz. What will you wear tonight?
Bu akşam ne giyeceksin?
What will you buy tomorrow?
Yarın ne alacaksın?
What will you cook at weekend?
Hafta sonu ne pişireceksin?
What will you do?
Ne yapacaksın?
What will you tie?
Ne bağlayacaksın?
What will you measure?
Ne ölçeceksin?
What will you paste?
Neyi yapıştıracaksın?
Ya da ne yapıştıracaksın? Neydi diyoruz Türkçe'de, güzel. What will you eat?
Ne yiyeceksin?
Ya da ne yiyeceksiniz karşımızdaki birden çoksa. Şimdi sıra sizde. Bunları ne yapalım? İngilizceye çevirelim. Ne keseceksin?
What will you cut?
Ne yazacaksın?
What will you write?
Ne göndereceksin? What will you send? Ne oynayacaksın? What will you play? What'ı da tamamladık. Şimdi ne gelsin? Şimdi how gelsin. Neydi how?
Nasıl?
How will you cook? Nasıl pişireceksin? Yani bunu kaynatacağım mı, haşlayacağım mı, kızartacağım mı diye sorabilirsiniz. How will you catch?
Nasıl yakalayacaksın? How will you reach?
Nasıl ulaşacaksın? How will you suffer? Nasıl katlanacaksın? Nasıl dayanacaksın? How will you cure?
Nasıl yakalayacak, ha, tedavi edeceksin?
How will you win?
Nasıl kazanacaksın?
How will you fix the tap?
Nasıl musluğu tamir edeceksin? How will you find?
Nasıl'ı da tamamladık. Şimdi bir ekstramız var. Birkaç tane daha ilave yapalım. Şöyle ki, saat kaçta? Yani what time diye de başlayabiliriz bu W questions'lara. Şöyle ki, what time will you sleep? Saat kaçta uyuyacaksın? What time yerine biz şöyle de diyoruz genellikle, when diyoruz. Ne zaman uyuyacaksın, ama what time daha güzel, daha özel bir soru. Peki what time will you finish?
Ne zaman bitireceksin?
Bunu sen oku lütfen. Başka bir soru geldi.
How many will you eat?
Gelecek zaman soru cümlesi değil mi? Bak şu kısmı son üç kelime will you eat, yiyecek misin? Biz bunun başına kaç tane ekledik? Ne oldu soru?
Kaç tane yiyeceksin?
How much will you drink?
Ne kadar içeceksin?
Aha, ne kadar içeceksin? Gene will you drink içecek misinin başına koyduk. Sayılamayan şeylerde. Bunları çalışacağız zaten. Şimdi hangi diye bir soru geldi. Which book will you read?
Hangi kitabı okuyacaksın?
Diyor ki cevabı. Monday neydi? Pazartesiydi, değil mi? Pazartesi dediğine göre hangi gün diye sorulmalı, değil mi? Which day? Hangi gün geleceksin? Pazartesi. Hadi bakalım bunlarla bir seviye atlayalım. When will you eat? Where will you eat?
Who will eat? What will you eat?
How will you eat?
How many will you eat?
How much will you eat? Şimdi gelecek zamanda bu will'ler var. Bu will'leri istersek başka bir şey çevirebiliyorduk, hatırla. Onların üzerine do koyduğumuz zaman ne oluyordu? Geniş zaman oluyordu. Yani when do you eat? Ne zaman yersin? Az önce ne zaman yiyeceksin diye sormuştuk. Sonuncuya bakalım. How do you eat? Nasıl yersin? Yani haşlanmış mı, kızarmış mı gibi. Şimdi bunları değiştirelim mesela. When will you eat? Where will you eat? What will you eat? Veya how will you eat'i değiştirelim. Mesela üzerlerine can koyabiliriz, değil mi? Can'i de öğrendik. O da bir modal fiil. Ya da onları do'ya çevirebiliriz. Do'ları will yapabiliriz. Her yaptığımızı onlarca yeni cümleyle karşımıza dönecek. Şimdi I play. Oynarım mı? Oynayacağım yap bakalım.
I will play.
I don't play.
I willn't play.
Güzel, willn't. Do you play?
Will you play?
Güzel hatırladım. Peki don't you play?
Won't you play?
Güzel. Willn't dışında hepsini güzel yaptık. Zaten willn't diye bir şey yok. Peki. Birkaç e, kelimemiz var. Drum, tap, musluk demekti.
Stroller. First.
First de birinci demekti. Şimdi İngilizce seviyemize bak nasıl çıkıyor. İzleyenlerin ve bizim İngilizce seviye. Telaffuzda biraz kötüyüz arada. Hepimiz öyle. Kelime haznemiz en iyi çünkü durmadan yeni fiiller, yeni sıfatlar öğreniyoruz. Gramerimiz de kendince ilerliyor.
Dark Akademi sundu.
Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.